Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Birsen Durusoy Sancaktar. Bugün yine insan üzerine konuşacağız. Beşinci boyuta taşınıyoruz, taşındık gibi bir sürü cümleler. Uyanış, kıyam, kıyamet. Peki o Hazreti insan, Allah'ın tüm yetkilerine sahip olduğunu anlattığı insan kimdi, neydi? Ona ulaşmak için ne yapmamız lazım? Ne yapmamamız lazım? <laughs> Konumuz bunlar. Şimdi öğrendiğimiz her şey deneyimlerimizden, atalarımızdan, duyduklarımızdan bize aktarılanlar. Bazen de bazı durumlarda kozmik bilinçten bir radyo kanalı gibi çektiğimiz bilgiler oluyor. Tüm bunların üzerine konuşurken size şöyle bir soru sormak istiyorum. Biraz üzerine düşünmek ve tefekkür edebilmemiz için. Sen deneyimlerin misin? Genelde bu soruyu sorduğumda danışanlarım da diğer herkes de gözüme çok ilginç bakar. Ben de ısrarla evet cevabınızı bekliyorum. Çünkü sen deneyimlerin değilsin. Her ne kadar deneyimlerin olduğunu zannetsen de deneyimlerin olmadığını idrak etmek durumundayız. Tıpkı televizyonun o anda yayınla verdiği program olmadığı gibi sen de deneyimlerin değilsin. Henüz üçüncü boyuttaki iki iplikçikle işletilen D N A'nın on iki iplikçiye boyuta aktive edilebilmesi için varlığındaki tüm o sırların, kodların ifşası için olmadıklarını deneyimlediğin bir yolculuktasın. Geçmiş deneyimlerin sen değilsin. Sana sadece birer işaret, ayet, delil veya kod gibi işletim sisteminden geçirildi. Tüm öğrendiklerimiz kurban bilinci de içindedir. Kısıtlı, öğrenilmiş çaresizlik, kısıtlı kalış hallerimiz hepsi içinde. Bazı deneyimlerden geçeriz veya bazen duygularımız, düşüncelerimiz veya hislerimiz bizdeki kodları açığa çıkarmaya neden olur. Şu şekilde aktarabilirim. Bir şeyler başta roldür, sonra davranışınız olur, kimliğiniz olur. Dolayısıyla tüm bu düşüncelerimizi biz tekrarladıkça, o rolleri yaptıkça aktive olan şeyler bizdeki nöronları ve sinapsları birbirine bağlayıp R N A'larımızı dönüştürür. R N A'lar da D N A'larımızı. D N A'lar da tabii aktive olduğu kadarını hayatımızdaki çekim yasasını uygulayan, yöneten bir bakıma yine biz oluyoruz. Halbuki tüm yaşadıklarımızda olanın kurbanı benim zannediyoruz. Bize dışarıdan bir şeyler dayatıyorlar diye düşünüyoruz. Fakat işin aslı bizim düşüncelerimiz, inançlarımız, bize gelen tesirleri, etkileri ya da gördüklerimizi verdiklerimiz tepkilerle yönetiyor, yönlendiriyor ve kaderimiz haline getiriyor olduğumuzu anlayabilmemiz gerek.
Şimdi bütün bu yaşadıklarımızda ne görmem gerekiyor? Size birkaç tane sorum olacak. Hatta bu soruları da ekranda paylaşıyor olacağız. İlk sorum. Niyetimiz ve nedenimiz gerçekte ben neyim? Kimim? Ne için yaratıldım? Ve tüm bilişimin üzerinde olan hakikatimle beşinci boyuttaki varlığım kim, ne, nasıl, neye eşlik edeceğim, neye nasıl şahitlik edeceğim? Bunu bulmak için olacak. Bu nedenle ilk olarak bu sorulara ihtiyacımız var. Birinci sorum, şimdiye kadar hayatında yaşadığın deneyimlerden hangi duygu durumları sana kaldı? Örnek verelim. Değersiz hissettim, yetersiz hissettim, suçluluk, kendini ifade edememek, özgüvensizlik gibi cevaplarımız olacak. Bunları bir yere not almanızı istiyorum. İkinci sorumuz, bu duyguları hissettiğinde tepkilerin nasıl oluyordu? Ne tepki veriyordun? Öfkeleniyordum, bağırıyordum, içime kapanıyordum. Bunun başıma neden geldiğini anlamaya çalışıyordum. Kendime acıyordum. Bundan çıkış ya da çözüm yolları arıyordum gibi birçok yanıtımız olabilir. İkinci sorumuz bu. Üçüncü sorumuzsa, hani hep dedik ya, karşımıza gelen her neyse kimse bunun bir nedeni var. İşletim sistemi bu şekilde çalışıyor. Üç parmak beni gösteriyor. Üçüncü sorum şu. Baştaki yazdığım birinci sorudaki o duygulardan sen birilerine aynısını hissettirmiş olabilir misin? Genelde pek kabul edemiyoruz, edemiyorlar. Yaklaşık on iki yıldır binlerce kişiyle çalıştım. Çok zor oluyor yüzleşmek ama uyanmak için mecburuz. Hatta açık, net ya da kabulleniş için yorumlarınızı aşağıya yazmanızı bekliyoruz. Üzerine yeni videolar için konularımız ve bize yönlendirici. Hatta şunu da yapabiliriz. Herkes seanslar, çözüm yolları bulamıyor. Onlar için size sürprizlerimiz ve onları çözebileceğimiz özel seanslar, videolar hazırlamamıza da yardımcı olacak. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Ben biraz açıklama yapayım. İlk olarak sen Allah'a bunu hissettirdin. Çünkü kaldığın sınırlılıkta onun yetersiz ya da değersiz olduğunu da yansıtmış oldun. Sonra annen, baban, abin, ablan, kardeşin, eşin, sevgilin, çocuğun, arkadaşın, her kim hayatına girdiyse o duygulardan en az bir tanesini onlara hissettirdin.
Güzel. Şimdi bunlar benim ne işime yarayacak? Hani hep der ya Yunus Emre'de, sen çekil aradan, araya girsin yaradan. Evet, yaradan girecekti fakat biz egomuzu, nefsimizi, benliğimizi bu çözümler için secde ettirmeyi başarırsak. Çünkü biz çekilmeden o ilahi bilince, yüksek varoluşa, Allah'ın tüm yetilerini, özelliğini taşıyan o aracı ve şahitliğe geçişi tamamlayamıyoruz. Nedenimiz bu. Bunu tekrar hatırlayalım. Yoksa çok da gönüllü olamıyoruz <laughs> maalesef. Ama olmak durumundayız. Şimdi tüm bunları yaptım. Fark ettim. Canımı acıttı. E vallahi kendime de kızdım. Bir sürü tepkimiz olabilir. E, hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş. Aslında illüzyonmuş. Evet, gerçekten de illüzyondayız. Ve bu rüyadan uyanmadıkça lucid rüya gibi burayı yönetemiyor oluyoruz. Dolayısıyla kurban bilinci, sınırlılık, çaresizlik, kısıtlılık, kısır döngü içinde kuyruğunu yakalamaya çalışan kedi misali dönüp dolaşıyoruz. Bir bakıma şeytanın oyuncağı dediğim mod. <laughs> Ama aslında bu kadar kolay, keyifli. Tıpkı bir çocuk gibi yola çıkacağız. Kendimizle, gölge yanlarımızla, yaptıklarımızla yüzleşerek. Bize yapılanlarla da. Çünkü hakikati idrak edebilmemiz için tüm bunlara gönüllü olduğumuzda Allah'ın ipine tutunun ayetiyle bizdeki Kabil olanın zamanla Habil'i öldürmesi gibi Hubble, Hubble yani Allah'ın ipine, o Habil, özümüzdeki o mucizenin tekrar canlanması olacak. Bu da nasıl mı? İşte ayetleri de başka okumaya başlıyoruz. İsa'nın ölüleri canlandırabilmesi. Kur'an-ı Kerim'de geçen tüm isimler, tüm sıfatlar, her şey bizim içimizde mevcut. Biz hangi mertebedeyiz? Neye nasıl bakıyoruz? Bunu idrak ettiğimizde her şeyin mümkün, yani mimin sırrıyla kün değiş ve bunu ikilikte ortaya koyma aracısı, aracı olduğunu, ona şahitlik eden mucize olduğunu görme zamanı. Neyse, burayı fazla uzatmayacağım. Bunlarla yüzleşelim. Yorumlarınızı da alta yazın ki hangi konuyu dönüştürmek istiyorsunuz? Önce baba mıdır, anne midir, kardeş midir, ilişki midir, maddi manevi sıkıntı mıdır? Her ne istiyorsanız sorun yok. Ve bunları idrak ettikten sonra Yepyeni bir soruyla yeni hedef belirleyip tekrar kıyama kalkmak. Yani ayağa kalkmak, dirilikte ve o gaybı, bilinmeyeni kendi özünle ortaya koyup o ifşayı yapabilmek için onları da ikinci partta konuşuyor olacağız. Sevgiyle kalın.